Tüp getirdiniz mi tüp?
İçinden içine yanıyor abi o ya.
Evet, yıldırım düşmüş çama. Söndürdük, müdahale ettik ama yine yanmaya başladı. Yine yanıyor. İçine koy, içine koy, içine koy. Tamam bakalım.
Yoldan aşağı in. Aha.
Abla.
Buradan bütün yetkililere duyurum. Ee, Aköy, Aliköy mahallesinin tepesine yıldırım düştü, yanıyor. Hangi yeri arayayım ya? Yanıyor. Bura, bayağıdır yağmur da yandı, sönmüyor. Duman çıkıyor. Sürekli duman çıkıyor oradan. Yıldırım düştü oraya, yanıyor.